Selamun aleyküm kardeşim. Bana oradan iki kilo patates, iki kilo marul verebilir misin acaba?
Abi vereyim sana, burada yeni yeni sebzelerimiz de geldi. Havuç falan, onlardan da vereyim istersen abi.
Abi havucun kilosu ne kadar?
on beş lira abi.
Abi sen ne yaptın gözünü seveyim bir dakika oğlum. <laughs> Kapı kapandı. Ne iş?
Abi almayacaksan git bak, kapı bile kapanıyor suratına.
Abi oğlum sen nasıl bir satıcısın ya? Bir de havuçların fiyatı çok pahalı.
Abi kapıyı bozdun, gözünü seveyim, ben içeride kalacaktım ya.
<laughs> Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farming Simulator macerasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız gibi buraya bir tane, daha doğrusu dört tane sere yaptık. Oğlum kapıyı bozacaksın. <laughs> Yapma bak, buradan asılacağım sana şimdi. Allah Allah, zaten kapı bozulmuş oğlum. Kaç bin gayme verdim ben onlara biliyor musun sen?
Abi içeri giremezsek fena ama. Bu arada seralar güzel olmuş abi. Harbiden çok güzel.
Aynen, seralar güzel olmuş ama arkadaşlar demişler ki abi sen onu kumsala falan götürseydin oradan suyu direkt atardın falan filan.
Şu haritada en üstteki yer mi abi?
<laughs> Aynen abi, orada kumsal var. Neyse abi tamam, bu dört taneyi ben e, bunları satmayayım ya, kalsın mı burada?
Bunlar dursun abi, biz paramız olunca oraya da kurarız ya.
Aynen, şimdilik dursun arkadaşlar çünkü çok az paramız var, o yüzden biraz sıkıntıya girebiliriz. Cem'cim senle bu bölüm ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım abi? Ben zaten uzak kaldım bu aralar biliyorsun. Şeyde okeyden kalkamadım abi.
Evet, sen Gayfe'de <laughs> Gayfe'de okeyden kalkamadın abi.
<laughs>
Biz burada taklaya geldik. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz silaj yerimizde yüzde birle taklaya gelmiştik. Şimdi ise ben küçük tarlayı mısır ektim kardeşim.
Abi
Bunları götüreceğiz.
ha onu soracaktım. Mısır değil mi bunlar abi?
Aynen. Silajın devamını getireceğiz Cem'cim. Oradan güzel bir para yapacağız.
Olur abi, uyar bana.
Aynı zamanda odunculuktan güzel bir para yapacağız. Ee, ondan sonra seraları kumsala taşıyıp hatta ben bir tane şey alacağım kardeşim bu bölümde. Arkadaşlar söylemişler Cem'cim.
Ne alacaksın abi?
Çeşitlideymiş abi. Su tankı alacağım. Biz bir önceki bölüm bulamaç tankı almışız yanlışlıkla.
Aynen hatırlıyorum abi, aynen.
Aynen. Bazı arkadaşlar demişler ki abi işte masraf yaptın bilmem ne yaptın. Abi bulamaç tankı hasadı arttırmıyor mu? Arttırıyor. E ben onu kullanacağım zaten.
E o zaman
Sıkıntı yok değil mi?
yani masraf değil abi. Hasadı arttırıyorsa her türlü işimize yarar zaten.
Aynen abi, sıkıntı yok ki yani, problem değil. Şimdi e, arkadaşlarım ben yorumlarını okudum Cem'cim.
Aynen abi.
Şimdi gübreyle alakalı pek bir güzel bir bilgilendirme göremedim. Yani şimdilik ilerleyen günlerde yazılır mı bilmiyorum ama su su yetiyormuş abi anladığım kadarıyla.
Tabii canım, arkadaşlar biliyorsa yazar zaten ya.
Şöyle bir çekelim abi. Hop.
Abi çek sen şimdi, bu su tankı mı abi?
Aynen abi.
Vay be.
Abi biraz küçük ama işimizi görür ya.
Küçük sanki biraz ama.
Şimdi şu, abi bunun yok ya herhalde, yanındaki de bir bakayım abi.
Büyüğü de var mı abi?
Şöyle bir bakalım çeşitliden. Bu kaç ton? Kapasite dört bin beş yüz, altı bin litre diyor bu. Bu seyyar yakıt deposu. Ha, yakıtmış lan bu. Tamam.
Ha.
Bir tane su tankı var.
Tamamdır abi. Sen şimdi onu nereye götürüyorsun?
Şimdi Cem'cim iki farklı seçeneğimiz var. Bir tanesi kuyudan parayla almak. İkincisi de denizden e, ne?
Bedava.
Aynen bedava almak. Hemen şöyle bir bakalım. Bu arada,
Abi nerede beleş oraya yerleş bence yani.
aynen gideyim değil mi abi?
Abi git de ben ne yapayım şimdi? Ben burada <laughs> kaldım dazlak dazlak.
<laughs> Abi yok, sana şimdi çok deli bir iş kitleyeceğim. Evet, bu- buradan mı alıyoruz abi? Çeşmeden alıyoruz anladığım kadarıyla. Gel bakayım.
Abi ben ne yapacağım? Bir şey mi ekeceğim abi?
Aa evet tamam, buradan doldurabiliyoruz ama buradan... Abi sen bir şey ekmeyeceksin. Gel abi benle.
Neredesin abi sen? Gözün seveyim ya. Yine beni bıraktın gittin uzaklara.
Abi gel senle kumsala doğru gidelim. Kap bir tane araç abi.
Fark eder mi hangisini kaptım abi?
Bührer al abi, en eski model.
Aa, helal olsun.
<laughs>
Yine onu bana kakalayacaksın da abi.
Abi benim traktör senin traktörü döver yalnız.
Abi şu balyaların olduğunu alayım mı?
Yok yok, onu bırak abi Q'yla.
Tamam. Ya bırakayım derken şeyi balyayı almayacağım.
Bührer.
Bu traktörü alayım mı?
Ha evet evet, Bührer abi o. Yapıştır.
Ha, tamam. Aldım abi.
<laughs> Cem sana eski bir şey kitledim.
Abi çocuk gibi duruyorum burada <laughs> yemin ediyorum.
<laughs> Aynen. Yalnız var ya, bu Farming Simulator'ın e, şeyinde var abi bu. Sen söyle. E, ana ekranında var ya abi, o traktörmüş bu ya.
Neyinde abi?
Baksana abi.
Senin aldığın mı?
Aynen abi. Şekil.
Ama abi benimki de yanında vallahi çocuk gibi duruyor ya.
<laughs> Cem.
Ya sen yine kakala. Bana traktör alacaktın, o ne oldu abi?
Abi sana işte bunu aldım ama ben bir bıkayım önce.
Yani sen de <laughs> onu aldın da daha ben ona bir kere bile binemedim biliyorsun değil mi abi?
<laughs> Abi ben büyüğüm ya şimdi. Hani hep büyükler önden böyle bıkar, sonra küçükler kullanır.
Ya bırak, eskiteceksin sonra ben kullanacağım.
<laughs> Abi sana söz, böyle çok şekil bir traktör olacağım.
Bırak bu işleri ya abi.
Onu da sen kullanacaksın kardeşim.
İyi hadi bakalım abi, yine inandık lafına ama.
<laughs>
Bu arada benimki yavaş mı ya?
Abi senin geyiğin ötmüyor galiba Cem Baba.
<laughs> Abi ya şu kokpite bakar mısın <laughs> abi, gözünü seveyim.
<laughs> Sana bühreri kilitledim. Hatta sen boş bile yetişemiyorsun bana, düşün yani.
Ya düşün işte, o sıkıntı orada abi.
<laughs> Evet bu arada ben kumsala daha önce gitmemiştim. Şöyle biraz güneşleneceğiz. Aynı zamanda bir bakacağız abi ne var ne yok.
Ben birkaç yıla geliyorum abi oraya.
<laughs> Aynen gel abi. Dur seni bekleyeyim ben.
Gel Cem'cim. Cem'cim şimdi ne yapalım ya biz? Tarlaya ne ekelim? Şimdi silajı tamam hallettik. En son küçük tarladaki mısırları toparlayıp silaja götüreceğiz. Oradan güzel bir para yapacağız. Aynı zamanda yine ormancılığa devam edeceğiz ara ara. Ancak ne yapalım? Ne ekelim abi bu sefer? Öyle pancar mancar işine mi girsek?
Abi yani daha önce ekmediğimiz herhangi bir şey ekebiliriz ya bence. Ne olduğu fark etmez ama yani daha önce ekmediğimiz bir şey olsun.
Fark, aynen farklı bir şey olsun. Aynı zamanda bizim depolarda yani bayağı bir şeyimiz var. Ee, ürünümüz var. Onları da satalım. O olan buradaki tarlayı da alabiliriz abi biz.
Abi alalım, ben geçen dedim ya sana zaten.
Baksana suya. Acaba tarlaya su yapabiliyor muyuz? Ne oluyor lan?
Ne oldu abi?
Abi ne iş oğlum? Dalga efekti nasıldı lan öyle? Dur bakayım şimdi. Geldik abi. Suya geldik mi?
Bu arada abi biraz önce oyunun feci takıldı.
Aa evet lan dolduruyor.
Upload hızına buradan selam söylüyorum abi.
<laughs>
Vay, Deniz Feneri'nin oraya mı geldik?
İyi de abi deniz suyuyla hiç şey sulanır mı ya?
Ya ben de onu düşünüyordum ama.
Bu bir mantık hatası değil mi Cem?
Abi deniz suyuyla sulanmaz diye biliyorum ben yani.
Tuzlu su abi bu bildiğimiz. Oo deniz fenerine geldik ha.
Aynen abi, deniz feneri. Baksana şuraya ya.
Ya çok güzel be kardeşim. Bu oyuna bayılıyoruz değil mi Cem ya?
Abi harbiden güzel bir oyun cidden.
Ya biz de oynarken çok keyif alıyoruz arkadaşlar. Özellikle Farming Simulator.
<laughs> Aynen abi. Ya iki bin on beşin çıkması güzel oldu. Hani on üç falan biraz şey sıkmaya başlamıştı ama on beş cidden hoş oyun yani.
Aynen sesim geliyor mu Cem? Bir ara sesin gitti gibi.
Yok abi geliyor. Yani şu an geliyor mu benimki bilmiyorum ama.
Evet evet şu an duydum. Ee, ara ara kay- bağlantıda sıkıntı oluyor galiba. Cem'cim Farming Simulator on beş bizim gerçekten çok severek oynadığımız bir seri.
Abi olabilir abi. Ha, kesinlikle abi.
Abi çok detaylı görüyor musun? Bak şimdi ama gerçi deniz suyundan seraya nasıl vereceğiz? O ayrı, ayrı bir tartışma konusu ama e, gerçi burası deniz değildir ya belki.
<laughs> Aynen. Abi dur haritada e tabii göl falan olabilir.
Göl falandır yani.
Ya tatlı su falan olabilir gerçi.
Aynen aynen tatlı sudur abi. Denizden neyi alacağız? Gel abi gidelim şeyimize.
Nereye gidiyoruz abi?
Abi tarlaya geri dönüyoruz. Hadi bakalım. Oradaki mısırları falan toparlayalım. Silaj işini bir noktalayalım şimdilik.
Abi gözünü seveyim upload hızını şey yap. Bir, bir konuş şu upload hızınla da.
Aynen ya, değil mi? Çok kötü. Az önce senin de sesin gidiyor gibi geldi bana da.
Olabilir abi.
Ara sıra
Sonuçta yani bağlantılarımız biraz şey biliyorsun.
aynen abi yapacak bir şey yok.
Geri mi dönüyoruz abi?
Abi tarlaya geri dönüyoruz. Hadi bakalım.
Abi bir dakika, bir ben niye geldim buraya?
Sen benimle gezmek için geldin abi. Sana yeri gösterdim işte.
Abi ya <laughs>
<laughs> Bak buraya da daha sera kuracağız Cem. Yani buraya bayağı bir gidip geleceğiz.
ya ben de sanıyorum ki bir işe yarayacağım böyle hani. Neyse.
Yok be abi sen ne zaman zaten Farming'de işe yaradın?
Vallahi sağ ol abi.
<laughs> Yok yok abi bak geçen çimlerde güzel e, işçilik çıkarttın.
Vallahi teşekkür ederim. Aynen abi. Hüsam abinin tarladan çaldım biraz ama.
Aynen. <laughs>
Ama abi Deniz Feneri'nin orası harbiden çok güzeldi ya.
Abi harika ya. Ya muhteşem bir oyun ya. Çok detaylı, güzel. Oynadıkça öğreniyoruz. Yani oynadıkça öğreniyoruz.
Aynen abi.
Bakın bunu üstüne basa basa söylüyorum. Oynadıkça öğreniyoruz. Öğrendikçe keyif alıyoruz. O yüzden böyle adamın biri geliyor abi hiç bizi tanımayan cumburlop.
Aynen abi.
Abi onu niye öyle yaptın falan. Ya arkadaşlar bak biz sizden güzelce yardım alıyoruz.
Evet.
Aramızda oynuyoruz ya.
Aynen abi. Öğreniyoruz işte zamanla ya.
Öğreniyoruz. Öğrendiğimizi de uyguluyoruz. Gayet de güzel oluyor. Bak şu an bayağı bir olayı kaptık mesela yani. O yüzden sıkıntı yok. Keyfini çıkartın. Muhabbet ediyoruz. Gırgır şamata yapıyoruz. Sonuçta bir rehber çekmiyoruz yani biz.
Aynen abi. Aynen öyle.
Oynadıkça öğreniyoruz abi. Sıkıntı yok. Evet şimdi.
Abi sen mi de beni yokuşa getirdin şimdi. İyice ben
<laughs> Bührer abi. Behlül.
Behlül marka <laughs> traktörümle geliyorum abi.
<laughs> Aynen. Oo bizim bir dakika lan şeyler çıkmış. Hemen düşürelim hızı. Şimdi senle abicim mısırlarımızı toplayıp silaja götüreceğiz. Ancak ondan önce ben şöyle bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın abi?
Abi sulayacağım ben serayı. Gözünü seveyim.
Onu zaman zaman sulamak gerekiyor mu abi? Otomatik bir şeye bağlayamıyor muyuz ya?
Vallahi bilmiyorum ki abi. Bakacağım hemen şimdi.
O sıkı. Bu arada mısırlar çıkmış mı ya? Çıkmaya başlamış mı?
Evet geldik abi.
Abi.
Su tankları burada değil mi abi buna? Mısırlar çıkmış e, Cemcim.
Abi çıktıysa ben ne yapayım? Oo domates falan var burada.
Aynen abi.
Vay be. <clears throat> Ne oldu abi? Halledemedin mi sen o olayı?
Bakıyorum abi. Dur bakayım. Oğlum biz bunları çok mu yakın kurduk birbirine?
Abi
Şöyle bir çık. Çık.
<laughs> abi ne yapıyorsun?
<laughs> Abi dur bakayım. Nereye? Aa evet. Sera doldur tamam.
Oo tamam, sıkıntı yok değil mi?
Aynen abi.
Abi sen onu hallet o zaman.
Oo çıktı lan içeride.
Aynen aynen domatesler çıktı değil mi abi?
Harika. Gübre dolum seviyesi yüzde sıfır. Abi buraya gübre de getireceğiz. Tamam olayı anladık.
İçeride ne çıkıyor? Domates mi büyütüyoruz?
Aynen abi. Burada domates, marul hepsi var kardeş. Sıkıntı yok. Tamam.
Sıkıntı yok abi.
Gübre ve su getireceğiz. Sera'nın olayı bu kardeşim. Ancak e, biz bu su işiyle hani para ödememek için arkadaşlar demişler işte şeye kurun ama ya kardeşim orası da çok uzak. Şimdi ben tarlamda sera görmek istiyorum ya.
Yani abi.
Görsellik de önemli sonuçta yani biraz da olsa.
E tabii ki canım yani.
Ama cidden çok güzel görünüyor seralar ya.
Aynen seralar gayet güzel görünüyor. Şöyle bir, yalnız bu öküz gibi traktörle biz biraz bunları zor sulayacağız.
Abi yerlerini mi biraz şey yapmışız biz onların?
Aynen abi. Yerleri yakın olmuş. Tamam, tecrübe kazandık. Bir daha <clears throat> uzak uzak koyarız.
Aynen.
Yok abi, ben suyumu taşıyacağım. Seramı da buraya koyacağım abi.
Öyle mi diyorsun abi?
Aynen, arkaya doğru gideceğim. Ağaçları da keseceğim abi.
Tamamdır abi.
Ya seramız burada olsun be kardeşim. Ya ben görmek istiyorum abi. Kumsalda göremem ben bunları.
Aynen abi oraya git falan sıkıntı olur.
Tamam hani şimdi arkadaşlar diyorlar ki işte su taşı bilmem ne. Taşırım abi. Zaten bunun için oynamıyor muyuz biz bu oyunu?
E Yani abi çalışacaksın yani bir şey istiyorsan
Aynen. Şöyle bir yapayım.
sen oradan biraz zor çıkacaksın da abi.
Yok ben çıkmaya çalışmıyorum da serayı doldurmaya çalışıyorum. Doldur lan.
Yok işte yani zor geleceksin o yüzden söyledim.
Yok. İşte tek hatamız bunları çok yan yana koymak oldu.
Aynen.
Şöyle bir dön bakayım.
Abi oraya en kötü ters taraftan gireriz. Buradan girebiliriz.
İşte oyunun fiziği güzel olsaydı <clears throat> ben dozerle burayı temizlerdim ya.
Abi
Hani Spin Tires gibi bir şey.
aynen öyle bir şey olabilirdi. Hadi abi itiyorum ben seni.
<laughs> Git abi. Oğlum takıldı lan bu.
Takıldı mı? Yapma.
Takıldı takıldı. Vallahi takıldı ya.
Geride mi gelmiyor abi?
Yok geri de gelmiyor kardeşim. O zaman
Bırakacak mısın abi? Ne yapacaksın? Abi o iş biraz zor ya.
abi bu iş biraz zor. Ben bunu resetleyeyim. Tamam şöyle yapalım.
Sen onu artık resetle abi en kötü.
Aynen aynen. Şu mavi nerede? Yok remorklarda değil. Traktörler kardeşim. Şimdi şöyle yapıyorum. Hemen onu bir resetliyorum kardeşim. Sıfırla. Tamam.
Hop kayboldun abi gözümün önünde.
Aynen abi. <laughs> Cemcem. Şimdi şunu da bir şey yapayım. Onların arasını açacağız Cem. Olmuyor öyle.
Abi şimdi bu mısırlar falan neyle alınıyordu ya?
Şimdi abicim gel bakalım biz o işe şey yapalım. Arkadaşlar bur- burayı biraz açacağım aralarını.
Yani sonra iş vermiyorsun sonra Cem çalışmıyor. Yok bilmem ne.
Aynen. Yok bilmem ne. Yok Cem niye çalışmıyor abi?
Ya ya bırak bu işleri abi. Vallahi bırak bu işleri.
Aa dur lan. Yan taraf çıkmamış. Dur. yüz yirmi yapayım tekrar.
Aynen abi yüz yirmi.
Yan tarafta yeşillensin. Şimdi Cem'cim.
Efendim abi.
Abi e, şöyle yapalım. Pancar işine gireceğiz şeyden sonra. Arkadaşlar bu tarlaya bir pancar veya patates ekmeği düşünüyor. Patates değil abi. Patatesle çok uğraşıyoruz.
Yok patates bence de.
Pancar nasıl sizce?
Yani bir soralım. Pancar ek, eki, ekebilelim. Ekebilelim ne ya?
<laughs> Ekebilelim mi?
Pancar, pancar ekelim mi? Ne diyorsunuz?
Ne pancarı abi? Bence o da önemli.
Şeker pancarı. Aynen şeker.
He, o zaman olur.
<laughs> Şeker pancarı abi. Şimdi Cemcim sen şu şeyi kap abi.
<laughs> Neyi abi?
Abi burada bir tane bizim Lamborghini var ya.
Lamborghini.
Aynen onu kap. Şimdi bir, bir de bir olay deneyeceğiz. Arkadaşlar demişlerdi önceki bölümlerde.
Bu beyazı mı diyorsun abi sen?
Aynen beyazı kap abi.
Ar
Arkasındaki römorkla gel abi bana.
ha, römorkla geleceğim bir de.
Aynen yanımda gezeceksin abi. Hop şöyle yapayım. Şunları bırakacağım.
Buradan çıkış var mı abi?
Biraz seni yanımda gezdireyim abi. Oradan çıkış var Cemcim, gel. Gel abi gel, toparlayalım şurayı. Şu silajı bitirelim. Bir para kazanalım abi.
Ya bu da
Şöyle yapıyorum abi.
kokpitten olmuyor abi.
Abi sen ne yapıyorsun orada? Gözünü seveyim.
<laughs> Abi yemin ediyorum arabayı kullanamadım ya.
<laughs> Abicim şimdi
Geliyorum abi sana.
oradaki silajı bir toparlayalım da biz abi. Ondan sonra şöyle sağımdan sağımdan geleceksin abi. Bakalım ne olacak.
Abi o iş olur mu diyorsun?
Olur abi, niye olmasın, gözünü seveyim.
Sen oradan alacaksın, bana mı dolduracaksın onları?
Abi ben boruyu açacağım, tamam mı?
<laughs> Aç abi bakalım olacak mı?
<laughs> Aynen. Şimdi aç abi boruyu.
Abi o
Abi yapışacak bak. Biçer döveri çalıştır. Bak şimdi bak, gel yanımda benle beraber.
vay beni takip ediyor var ya.
Aynen tabii ki kardeşim.
Vay şekle bak abi.
Abi şeklimiz yeter, çok hızlı gitme.
İşte co-op dediğim budur abi.
<laughs> Aynen ya.
Vallahi
Abi güzel çalışma yapıyoruz, görüyorsun değil mi?
ben gelmesem olmaz değil mi abi şimdi?
Olmaz abi, yere gider, gözünü seveyim.
İşte işe yarıyorum abi sonuçta.
Terbiyesiz Cem.
<laughs> Yine terbiyesiz olduk.
<laughs> Evet bu arada kofteden kar yağıyor abi.
Aynen nokta nokta böyle.
Aynen abi. Şimdi şurayı bir toparlayalım. Dön abi.
Ne yapacağız abi?
yüz yirmi x yaptım ama biraz şunlar büyüsün, ondan sonra şey yapacağız. Şöyle bir dön bakayım.
Hadi abi çok yavaş çalışıyorsun ama ya.
Gözünü seveyim, daha ne yapayım?
Sen soluma nasıl geleceksin? O boru soluma gelmiyor mu?
Süper Mario'daki kaplumbağaya benziyor aynı bu.
Abi o, o boru soluma geliyor mu benim?
Baksana abi, kendi kendine çekiyor işte.
Vay teknolojiye bak be.
Aynen abi, sıkıntı yok.
Gel abi gel.
Şunları da bari toparlayalım da diğerleri çıkacak şimdi. Arkadaşlar silaj işini tam anlamıyla bir noktalayacağız şimdi.
yüz yirmi de değil mi?
Ee,
Sonra bir daha adımız ekmeyecek miyiz abi?
ya mısır ekeriz de hani silaj yapalım dedik. Birkaç bölümdür silajla uğraşıyoruz. Hani taklacılar farklı bir şeyler de görsünler. İşte pancar mancar bir şeyler yapacağız abi. Seracılığa da başladık.
<clears throat> Aynen abi.
Hani serimizi şekillendireceğiz abi. Kron indirimdeymiş. Ulan ben almadan önce söylesene.
<laughs>
<laughs> Kron almışım, bana indirim diyorsun.
Bunlar daha çıkmadı mı abi ya?
Abi onlar henüz çıkmadı. Şöyle bir durduralım.
Abi bak kar yağıyor bütün şey hasat boşa gitmesin.
Karlar düşer.
Vay yine bir şarkı senden abi.
Düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. <laughs> Abi yine ben.
Yine yine gözlerimi doldurdun abi şu an ağlamakta oldum biliyor musun?
Aynen abi. <laughs> Fazla zırlama lan. <laughs> Abi büyüyor. Büyüyor, geliyor, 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 geliyor.
Geliyor mu? O tarafta.
Gel kardeşim, gel kardeşim.
Abi ben gelemedim bir türlü senin yanına.
Aynen sen, o biraz çok gıcık ya. Aradaki aparat var ya.
Aynen o onun yüzünden sırf ya.
Abi mısırlarımız büyüdü, gel.
Ne oldu abi?
Açıktan gel abi. Soluma doğru yanaş. Ben şöyle şuradan alacağım.
Soluma doğru yanaşıyorum abi zaten.
Aynen abi, dur bakayım.
Ha o oradan mı şey yapıyordu onu?
Aynen aynen, çok fazla yanaşmana gerek yok. Fırlatıyor abi bu. Sıkıntı yok.
Bunu tarlanın ortasına bıraksak abi kendi kendine.
Bak görüyor musun?
Ben hiç çalışmasam.
Abi adamı görüyor musun? Yani var ya, işten kaçmanın derdinde ya. Yani yani Cem zekan var ya. Yani hep angarya işlere çalışıyor.
Ama öyle abi.
Abi bakayım. Evet, güzel bir şekilde doluyor. Cem'cim.
Efendim abi.
Kardeşim silajı bitireceğiz. Oradan güzel para yapacağız gene. Ondan sonra da bakacağız abi başımızın çaresine Cem. Şöyle bir devam et bakayım.
Dur abi ben bir dönüp geliyor. O nereye atıyor onu ya? Boşa mı gidiyor?
Hop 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 lan.
Dur abi dur dur yetişiyorum. Hop geldim abi.
Yetiş abi. Hop lan dur. Oğlum şeyin üzerinden geçmeseydin. Hani biz onu kullanıyoruz. Para da verdik. <laughs> Biçer, biçer döverin yanında hediye değil abi o.
Abi kusura bak. Ben bir an öyle sandım.
Abi şöyle bir yapıştıralım.
Geliyorum abi seninle beraber çalışıyorum işte.
Çalış abi çalış. Çalışmaktan kimseye zarar gelmez.
Artık bugünkü parayı da ne yapacaksın onu da bir düşünelim istersen abi.
Abi bugünkü parayı çok deli bir şekilde olaya gireceğiz Cem'cim.
Yani bugün bana bir beş yüz falan akıtırsın herhalde abi.
E tabii canım, ondan sonra bir ay yoksun yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bir ay yok. Bir de aynen diyor bak.
Abi yani sonuç kahvede de bekliyorlar beni.
Terbiyesiz Cem. Gel abi. <laughs> Değil mi?
Benim tek işim bu değil ki abi.
Gay <laughs> Gayfe'de okey atmak senin için.
Yani. Abi bu şey de dolmuyormuş var ya.
Al abi.
Yarısı bile dolmadı da.
Aynen aynen. O bayağı büyük bir dorse ama bizim işimizi görecek ya bu tarla. Yani en son biliyorsun işte sılajda yüzde bir kaldı.
Aynen abi.
Onu bitireceğiz.
Peki başka mısır ekili bir yer var mı?
Yok yok, başka bir yere ekmedim. Mısır olayı bu tarlayla birlikte son bulacak.
O süper abi.
Daha sonra işte onu, onun için soruyorum. Hani pancar mı ekelim, patates mi ekelim? En son Farming Simulator iki bin on üçte patates olmuştuk seninle.
Aynen hatırlamaz mıyım abi?
Yani o yüzden patates işine biraz giresim yok işin açıkçası ama Pancarı deneyebilirim.
Pancarı deneyelim, onu ben de merak ediyorum ya.
Aynen abi. Şöyle bir bir saniye ben hemen
Bunlar niye büyümüyor kardeşim?
birazdan büyüyecekler abi onlar. Burayı temizledik. Evet arkadaşlar bu şeyler de temizlendi. Ağaç işine de gireceğiz. Güzel, tamam. Parayı vuruyoruz abi, her türlü sıkıntı yok.
Şu an ne kadar paramız kaldı abi?
Ya ben şu suyu koyamadım, içim gitti ya. Abi ne kadar paramız kaldı? yirmi yedi bin artıyor ama işte arı var, sera var.
O güzel, tamam güzel.
Artıyor artık yani, sıkıntı yok.
Bu arada biz tavukları falan unuttuk abi. O yumurtaları topluyor musun sen?
Abi tavuk, abi yumurtaları toplarız ya çok fazla.
Ben, ben topluyorum abi, bırak.
Koftiden para veriyor. Sen toparla abi, evet. İyi olur.
Bak burası sırf yumurta dolmuş. Tabii ben toplayınca boşa gitmiyor değil mi bunlar abi?
Yok yok. Onu satabiliyoruz şeye.
Yok sana geliyordur umarım hani ben toplayınca.
Geliyor ya, geliyor. Ya, ya da satarız işte şey abi. Sıkıntı olmaz ya. Ev var bir tane abi. Oradaki ev paso yumurta alıyor. Ne yapıyor oğlum adam yumurtaları?
Abi o, o da şeye satıyor işte ya.
Heh.
Büyük şehre satıyor.
Tamam doldur abi.
Ne oldu, büyüdü mü abi mısırlar?
Abi serayı dolduruyorum. Mısırlar sarılaştı mı?
Bilmiyorum ki, bakayım. Yok abi daha büyümemiş. Oha yumurtalara bak, beş altı tane.
O suyumuz bitti lan. Oğlum bu su harbiden
Az mıymış?
az yani, sıkıntı. Neyse su çekeriz.
E çekeriz abi. Ben yumurtaları
Ya ben ne yapacağım biliyor musun? Hem buraya hem kumsala şey kuracağım abi.
sera mı?
Sera kuracağım.
Buradaki dursun abi aynen.
Yani buradakileri görmek istiyorum.
Kumsala da sonradan.
Anlatabiliyor muyum abi? Görmek istiyorum yani.
Aynen abi.
Dursun abi, bu bizim seramız diyebilelim yani.
Kumsala da sonradan kurarız zaten.
Tabii tabii, zaten ondan sonra da deli para yaparız. Kardeşim sıkıntı yok. Bak otuz bin oldu, ne güzel abi. Harika. Ya bu şeyler niye büyümedi kardeşim?
Abi yüz yirmiye al diyeceğim de zaten yüz yirmide zaten değil mi? Ay sağ üstte görünüyor.
Aynen aynen. Aynen aynen. yüz yirmide Cem'cim. Birazdan büyüyecek gibi geliyor.
Allah Allah.
Sakın baga gireyim deme bak.
Abi bug'a girerse sıkıntı.
Aynen. Bayağı bir sıkıntı hem de.
<clears throat> Artık temizleriz öyle bir şey olursa. Yok ya, büyür birazdan abi.
Yok yok, büyür abi. Gece gündüz çalışıyoruz abi. Sıkıntı yok.
E bunu bir geç mi dikmiş demek ki buraya?
Muhtemelen ama arada yer, yani bu arada bir yer nasıl geç dikilecek ya burası?
<laughs> Ben de onu düşünüyordum da abi.
Aynen, sonuçta işçiye verdim ben, patır patır dikti böyle yani.
Ya işçiye verdiysen normaldir abi. Onun ne yaptığı belli olmuyor.
Aynen, kafayı yemiş onlar da ya. Evet şimdi burayı temizledik. Arkaya tamam, bir sonraki bölüm.
Bir denesene abi şey yapmayı.
Yok abi yeşil bu, gözünü seveyim.
Belki oradan bug'a girmiştir de yok olmuyor harbiden.
Yok yok olmuyor abi.
Abi tarlayı bozdun ya.
<laughs> Aynen ya. Oğlum çıksana hadi lan. <laughs> Şimdi abi bir bakayım şöyle.
Ne oldu abi?
Bir bakayım abi. Oğlum bu arabayı sen mi yaptın Cem?
Hangi arabayı abi?
Bu ne abi?
Ben yapmadım. Bu, bu var mıydı burada?
Öküz arabası abi bu.
Öküz arabası. Bana laf mı soktun abi?
<laughs> Yok.
<laughs> Bana laf mı soktun sen abi?
Yok, estağfurullah abi. Abi köylerde at arabası o.
Abi bak öldürürüm seni. Yemin ediyorum öldürürüm abi burada.
<laughs> Bak havada karardı. Gömerim seni yemin ediyorum.
Aynen o mısır tarlasının altına.
Aynen. <laughs> Aynen sonra da seni silajlarım.
Gübre olarak şey yaparsın abi orada. Allah'ım ya Rabbim öküz dedi bana ya.
<laughs> Abi sana demedim, ben arabaya dedim.
Ya bırak abi kaçıyorum ben gidiyorum ya.
<laughs> Aynen abi. Şimdi Cemciğim bizim depolarda ne var ya? Biz onlara hiç bakmadık.
Bakalım abi neredesin sen?
Aynen bir bakalım abi. Yalnız buraya şeyle gelmemiz lazım. Bizim traktörle gelmemiz lazım.
<laughs>
<laughs> Oğlum bir dakika, bizim traktörlerimiz de azalmış iyice ya. Ne iş?
Abi vallahi yemin ediyorum her gece bir tane çalıyorlar ya.
<laughs> Aynen ne iş? Şöyle bir geri geleyim bakayım.
Abi mısır oldu bu arada.
Oldu mu? Tamam tamam biz sonra bakarız.
Oldu oldu haberin olsun.
Gel abi çalışalım biz orada.
Dur abi geliyorum.
Zıpla abi evet. Oğlum yine buralar yeşil ya.
Neresi yeşil abi?
Neyse burayı toparlayalım.
Bende sarı görünüyor ya burası.
Yok burası sarı da geri tarafı yeşil.
Orası da sarı görünüyor bende.
Ciddi misin?
Vallahi.
Kafayı yemiş abi oyun o zaman.
Aynen. Bir bug var abi.
Aynen şöyle bir toparlayalım kardeşim. Tamam suyu falan getirdik. Onu gübre de getireceğiz. Yalnız arkadaşlar bu gübreyi römorkla mı alıyoruz? Neyle alıyoruz ya? Gerçi bakarım ben ya.
Vallahi
Tamam cihazlardan bakarım. Ee, gübre de getirelim ki hasadı arttıralım abi orada.
aynen abi. Ben şöyle san-
Ve inek de alalım. Of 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 çok işimiz var bizim Cem.
Abi para lazım bize para.
Aynen hop hop.
Para için.
Cem istiyorsan biçer döveri kullanalım ya.
Abi dur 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 dur.
<laughs> Çok yakın durmana gerek yok ya.
Aynen abi. Dur dur dur.
Atıyor zaten.
Ya ne bileyim ben de.
Hani gerçek yaşamdaki gibi <laughs> zannetme.
<laughs> Aynen öyle zannettim ya.
Abi baksana atıyor. Gerçi gerçek yaşamda da olsa bu mesafe yeter.
Ama onu ayarlamak zor olur be abi.
Aynen aynen tabii ya. Ya herifler usta kardeşim.
Abi burası sen alamıyorsun harbiden burayı ya.
Alamıyorum, bende yeşil görünüyor biliyor musun?
Ben de sarı oralar işte.
Ya neyse baga girdi galiba.
Neyse orayı da temizler miyiz artık? Ne yaparız abi?
Abi orayı da temizleriz. Arkadaşlar şi- aynen şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Az bir şey ya.
Bu şeyleri, mısırları silaj merkezine götürüp orada yüzde bir kalmıştı. Onu halledeceğiz bir sonraki bölüm.
Aynen abi.
Seraya ağırlık vereceğiz. Artı şöyle bir şey yapacağız. Odunculuk da yapacağız ki biraz parayı kıralım.
Ee, ondan sonra bir sürü seramız olacak. İşte su deposuyla gezeceğiz. Orayı sulayacağız falan filan. Bir tane daha traktörler falan filan. Olaya gireceğiz yani. Bayağı bir işimiz var. Ee, ama şunu ben bir sorayım size. Bir sonraki bölüm bu tarlalara ne ekelim? Patates demeyin.
Aynen.
Patates düşünmüyorum. Çünkü patates bizi bayağı bir zorladı. Öteki oyunda biliyorsunuz.
Ee,
Ee, ancak pancarı öneriyorsanız girerim veya başka bir şey öneriyorsanız da ona dalarız abi. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar.
aynen abi.
Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.